altı Şubat depreminden sonra yıkılan binaların, yıkılan sur duvarlarının kapatmış olduğu yollar ve yığıntıları, Beyoğlu'ndaki bu harfiyatları kaldırmak için ekiplerimizle buradayız. Ekiplerimize, arkadaşlarımıza kolay gelsin diyorum. Abi başkanım, maalesef olmaz. Gerekirse biraz şey yaparız, muhtarım ya.
Yani
Personel eksik olduğu yere çıkar yine hizmet ederiz yani bakın.
ederiz, hiç sıkıntı yok başkanım.
Bu işten hiç gocunmayız yani. Yeter ki iş yürüsün. Vatandaşa hizmet adına iş yürüsün. Ya işin zor diyorlar. Ya ben de diyorum işim zor değil kardeşim.
Aynen.
Biz bir değil iki çalışırız. Ama zaten e, hiçbir zaman iyi günde kahraman çıkmaz.
Aynen.
Kahramanlar hep zor günde çıkar.
Aynen.
O yüzden bizler e, bugüne kadar çalıştığımızın en az iki katı çalışmamız lazım yani.
Aynen öyle.
Çünkü normal bir gün değil muhtarım.
Aynen öyle.
Bu sizler de olsunuz, bizler de olsun.
Ayağa kalkması lazım bir şekilde memleket.
Yani el ele vererek bu memleket ayağa kaldı. Bak burada şu, şunlara e, bu şekilde yapmalarına müsaade etmeyin sizler. Bak çökmüş gene gene bak havada.
Evet. Bunları geri tekrar yaptıracağız başkanım.
Ha, bunları dengeletin arkadaşlar. Çünkü yazık günah. Gel bakalım. Nereye girebilirim abi? Sağ ol. Hadi. Sağ olasın. Siz gelmeseniz biz geldik. Sıkıntı yok ya. Sağ olasın.
Sürekli seni istiyor.
Hayır.
Ben diyor ismini söyle. Ben unutuyorum kendi söylüyor.
Ya gel bakalım oğlum. Ya? Gel bakalım ha.
Hani başkan buymuş işte.
He? Gel sen hadi.
Başkan buymuş hani?
<laughs>
Türkoğlu Belediye Başkanı Mehmet Karaca'ya Beyoğlu halkı adına çok büyük teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.